Dudaklarım morardı.
Ben mavi healer'ım.
Bluey, sizi sert davranmadan banyodan çıkartmaya çalışıyorum ama yardımcı olmuyorsunuz.
Ama henüz bitirmedik. Bu burgerleri satmamız gerekiyor.
Ah, tamam. Hepsini alıyorum. Lezzetliymiş. İşte hepsini sattınız.
Vay.
Şimdi çıkma vakti.
Evet.
Ah, harika.
Ödemeden sonra.
Hı?
Şimdi hesaplayalım. 100 burger. Bip, toplam 100 lira papay lütfen.
Ama hiç param kalmadı.
Peki o zaman yediğin burgerlerin parasını nasıl ödeyeceksin söyle.
Artık ben de banyodayım ve bulaşıkları yıkıyorum.
Mükemmel. Biraz daha bulaşık sana.
Teşekkür ederim patron.
Hala banyoda mısınız siz?
Kişisel sorumluluğu öğretmeye çalışıyordum sadece.
Dudakları morarmış.
O mavi bir heeler.
Tıpayı çekiyorum.
Hayır, hayır. Anne, burası burger dükkanımız.
Saat 7 oldu. Banyonun içinde değil dışında olmanız gerekiyordu.
Kitaba göre kendi seçimlerini yapmalılar.
Daha anaokulundalar.
Bunu yapabilirler. İzle. Çocuklar, kimse artık burger istemiyor ve uyku vaktiniz geçiyor. Sert bir ebeveyn olmayı istemiyorum ve sizden iyi bir seçim yapmanızı bekliyorum.
Tamam baba.
Ne yapacaksınız?
Pekala, burger dükkanını kapatıyoruz.
Harika.
Ve gözlemeci açıyoruz. Evet.
Yeter! Tıpayı çekiyorum. Çocuklar yapmayın şunu. Güzel ve sıcak mı şimdi?
Evet baba. Zamanında çıkmadığımız için çok üzgünüm baba.
Önemli değil. Sizi ikna edemedim. Galiba biraz sert davrandım, öyle değil mi?
Evet.
Hop!
Hey, kirpilere benzedik.
Pekala çocuklar, doğruca yatağa.
Tamam anne. Baba, kirpi oynayalım mı?
Tamam.
Yaşasın!